Yepyeni bir sene hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sizlerden yorumlar geldi. Şu an kaç net olmalıyım hocam dediniz. Hemen gelin videomuza başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki LGS 2026 14 Haziran Pazar günü olacak. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran önümüzde çok değerli bir zaman var. Bu zamanı iyi değerlendirmemiz lazım. Ancak burada şu çok önemli. Bazı arkadaşlar netleriyle alakalı çok ciddi endişe içerisinde. Hocam netlerim artmıyor, istediğim netlere gelemedim, hedefime ulaşmak için doğru netlerde miyim diye. Birazdan bunu cevaplayacağız ama endişelenmeyin. Çalışan kazanır, elması kızarır. Belki netler şu anda yavaş artıyor olabilir. Bazen istemediğimiz deneme sonuçları geliyor olabilir. Ama dikkatli bir şekilde çalıştığımızda netlerimiz artacak. Birazdan sizlere hangi netlerde olmamız gerektiğini söyleyeceğim. Netleri nasıl artırmalı o da önemli. Çünkü matematik her zaman için bize sıkıntı oluşturuyor. Sözel bölümde inşallah hedefimiz bütün soruları doğru yapmak. Sayısal bölümde fen o kadar da zor değil ama matematik gerçekten bizim bazen yorulmamıza sebebiyet veriyor. İstediğimiz halde, çalıştığımız halde bazen yapamayabiliyoruz ama bunun da çözümü var. Endişelenmeyin. Hepsini birazdan güzel bir şekilde anlatalım. Arkadaşlar öncelikle hangi netlerde olmalıyız? Bu tabii ki kişiden kişiye ve hedefinize göre değişir. Yani fen lisesi istiyorsanız daha yüksek netlerde olmanız gerekiyor. Anadolu Lisesi ya da Sosyal Bilimler Lisesi istiyorsanız daha düşük netlerde olabilirsiniz. Ve aynı zamanda çözdüğünüz yayınlar, çözdüğünüz kitaplar da farklı olabilir. Yani mesela zor bir denemeden çözüyorsundur. Sen esasında 13 net yapmışsındır ama kolay bir denemeden çözsen belki de 17 net yapacaksındır. Dolayısıyla şu anda esasında netlerden ziyade yanlışlarımızın doğrularına odaklanmamız gerekiyor. Ama genel olarak sizlerden gelen yorumlardan dolayı bir kez daha söylüyorum. Ocak ayında fen lisesi isteyen bir öğrenci şu anda 15 Türkçe yakın yapabilmesi lazım. Matematikte 11 tane yapabilmesi lazım. Fende 11 tane, inkılapta 7 tane, dinde 7 tane, İngilizce'de 6 taneyi rahatlıkla cevaplıyor olabilmesi lazım. Ha bunun daha fazlası olur, daha az olur, iniş çıkışlar olur ama bu netlere, en azından bu netlere yaklaşmış olması gerekiyor fen lisesi isteyen bir öğrenci. Ama Ankara Fen Lisesi'ni istiyorsa tabii ki çok daha yüksek netlerde olmalı. Anadolu Lisesi'ne baktığımızda Anadolu Liselerinde bazıları tabii ki çok yüksek puanlı. Fen liselerinden bile yüksek ama genel olarak normal Anadolu Liselerine baktığımızda 13, 9, 10 fen, 7 inkılap, 7 din, 5 İngilizce netlerine yakın olmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada çok önemli. Bunu neye göre hesaplıyoruz? Şu anda işlenilen üniteler ve buna bağlı olarak yapılması gereken hatalara göre hesaplıyoruz. Mesela diyelim ki Türkçe'de bütün konular bitmedi. Belki cümle türleri, anlatım bozukluğu konusunu işlemediniz ama zaten sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, yazım kuralları, noktalama işaretleri, fiilimsi, cümlenin ögeleri, fiil çatısı bunları işledik ve bunların çoğunu zaten 7. sınıfta da biliyorduk. Dolayısıyla orada bol bol soru çözerek burada 15 netlere de çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla Türkçe dersi çok belirleyici. Zaten sınava da direkt Türkçe ile başlıyoruz. Türkçe'de zaten ilk iki soruya bakıyorsunuz. 7. sınıf, 6. sınıf konusu, sözcükte anlam veyahut da cümlede anlam konusu veyahut da paragraf konusu, bunları soru çözerek pekiştirmeniz lazım. Dolayısıyla şu anda eğer paragraflarda hatanız çıkıyorsa bu sadece Türkçe dersi için değil, fen dersi için de önemli. Çünkü fende de yine çok fazla kelime sayısı olan uzun uzun sorular soruyor. Bakın fendeki kelime sayısı Türkçeden bile fazla oluyor birçok yılda. Dolayısıyla sizler Netlerinizi artırmak istiyorsanız hem konu çalışmanız gerekiyor. Matematikte, Türkçe'de, fende, inkılapta, dinde konu eksiklerinizi tamamlamanız gerekiyor. Hem de paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor. Peki netler yükselmiyor. Ne yapmamız lazım? Çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü önümüzde hala çok değerli bir süre var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, hatta Haziran. Beklediğiniz gibi değilse, yani çalışıyorum ama beklediğim gibi değilse yine çalışmaya devam. Çünkü çalıştığımızda netlerimiz artacak. Harika gidiyorsa oh be çok süperim, harikayım, en yüksek netlerdeyim diyorsanız yine çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü çalışan kazanıyor ve elması kızarıyor. Sınavda size unutmayın arkadaşlar soru soracaklar. Yani siz bu konuyla alakalı ne kadar çok soru çözüp, ne kadar çok hata yapıp o hataların da çözümünü ne kadar çok dikkatli defalarca dinlerseniz, izlerseniz sınavda bu soru geldiği zaman ya ben buna benzer bir soru çözmüştüm. Hatta hata da yapmıştım ve doğrusunu öğrenmiştim deyip taktiği yapabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar soru çözmekten ve hata yapmaktan asla çekinmiyorsunuz. Hata yapmadan çözerseniz o daha iyi tabii ki ama hata yaptığınızda da şöyle diyeceksiniz. Ben bu soruyu hata yaptım. Mesela örnek veriyorum. Sözelde açalım hangi konuymuş mesela? İngilizce'de bu konu. İngilizce'de sen diyelim ki işte secrets kelimesini bilemedin. Denemede, sınavda, soruda sır demek. Sırları saklamak. Tamam bunu bilemedin. Sonra öğrendin. Artık sınavda bu soru gelirse ki gelmiş mesela bu 2025 sözel bölüm birinci soru. Artık biliyorsun ki secret sır demek. Veyahut da işte birthday doğum günü demek. Support desteklemek demek. Bunları bildiğiniz zaman ya ben bunu biliyorum bu kelimeyi tak tak yapıyorsunuz. Aynı şey sayısaldaki dersler için de geçerli arkadaşlar. Şimdi Mart'ta net artışı hızlanacak. Şu an Ocak'ta Şubat'ta iyi bir yüklenirsek, sömestr tatilini iyi değerlendirirsek ki orada süper bir kamp hazırlıyoruz. Sömestr tatilini biz 3 haftaya çıkardık. Yani okulun kapanmasından önceki haftada çok güzel bir program yapacağız. Hem konuları tekrar edeceğiz, hem konu anlatımı yapacağız, hem de bol bol özel ders adına sorular çözeceğiz. Dolayısıyla sömestr tatilimizi iyi değerlendirdiğimizde Ocak'tan Şubat'a net artışımız hızlanacak. Mart'ta da artık netlerimizin daha iyi toparlandığını göreceğiz. Zaten bakın bu grafiği neden çizdim? Bakın böyle inişler çıkışlar, inişler çıkışlar, inişler ama genel olarak artış var, görüyor musunuz? Genel olarak bir artış var. Yani ah düştüm denemem kötü geçti diyorsun. Öbüründe belki artıyor, öbüründe azalıyor ama temelinde yükseliyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Ara ara bu düşük denemeler moralinizi bozmasın. Her zaman için çalıştığınızın karşılığını alacağını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi netlerin yükselmesi için birincisi ve en önemlisi matematikte vazgeçmiyoruz. Matematik taktiğimiz şu, her zaman söylediğimiz taktik. İlk başta arkadaşlar kolay sorular çözüyorsunuz. Yani konuyu öğrendiniz. Örnek veriyorum veri analizi konusu. Bununla alakalı çat diye hemen en zor soruya geçmeyin. Önce kolay soruları çözün. 2 dakikada çünkü sayısalda bize 2 dakika veriyorlar. Sonra o kolay soruları daha hızlı çözmeye başladığınızı göreceksiniz. Sonra orta seviye sorular. Sonra onları da 2 dakikada çözmeye başlayacaksınız. Sonra zor seviye sorular. Ama zor seviye soruları, yani zor seviyeden kastım şu, LGS seviyesindeki soruları çözerken hemen ilk başta LGS'de bana 2 dakika veriliyor. O yüzden 2 dakikada çözeceğim demenize gerek yok. İlk başta 5 dakikada çözün. Hatta 15 dakikada çözün. Önemli değil. Uzun uzun çözün. Tane tane çözün. Zamanla o süre azalacak, 5 dakikaya, 4 dakikaya ve sonunda 2 dakikada çözebilecek hale geleceksiniz. Dolayısıyla matematikteki temel strateji şu. Kolay, orta, zor sorularla devam etmek ve en önemlisi de süreyi ilk başta hemen 2 dakikayla sınırlamamak. İlk başta yapabilmek. Çünkü ben bakıyorum öğrenci denemeden çıktıktan sonra diyor ki ya ben esasında bu soruyu yaparmışım. E niye yapmadın? Ya süre yetmedi, işte zaman ayıramadım, yapamam. Tamam.
Yapamadığınız soruları şu anda üzülmenize gerek yok. Niye? Çünkü eğer süre olsaydı yapacaktın. Yani sayısalda size 80 dakika değil de 180 dakika verselerdi yapacak mıydın? Yapacaktın. O zaman sen sıkı çalıştığında sınavda 80 dakika verildiğinde de yapacaksın. Ha, hiç yapamıyorsun, o zaman konu eksiğin var. O zaman temelden konuları çalışıp kolay sorularla başlaman lazım. Dolayısıyla denemelerden çıktığınızda eğer ya ben bu soruyu yapardım ama ah ya doğru yaparmışım dediğiniz sorular sizin moralinizi bozmasın. Çünkü neden? O soruları antrenman yaptığınızda bol bol soru çözerek pekiştirdiğinizde gerçek sınavda tak diye yapacaksınız. Çünkü yapabiliyorsunuz esasında. Sadece süre sıkıntınız var veyahut da kolay, orta, zor seviyedeki soru tarzı sıkıntınız var. Yani kolay sorularda yapabiliyorum ama ortada yapamıyorum. O zaman çalışırsan ortaya da yapacaksın. Ha, kolay da kalem oynatamıyorsun. O zaman matematik netlerimizde dikkatli bir şekilde hedef belirlememiz lazım, değiştirmemiz lazım. Yani ben matematikte 20'de 20 değil de matematikte 8 net hedefliyorum demeniz gerekiyor. Şimdi burada diğer maddeye de geçmek istiyorum. Yeni yıl hedefleri belirliyoruz. Arkadaşlar şu çok önemli. Yeni bir senede 2026 senesinde soru sayımızı da artırmamız gerekiyor. Yani şimdiye kadar günde 50 soru çözüyorsak ki az, bunu 100 soruya çıkarmamız lazım. Şimdiye kadar 100 soru çözüyorsak bunu artırmamız lazım. Bakın iki günü eşit olan ziyandadır diyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla bizler de hep bir önceki günden daha fazla çalıştığımıza, hep bir önceki haftadan, bir önceki seneden daha sıkı çalıştığımıza emin olun başarının geldiğini göreceksiniz. Çünkü siz LGS'yi sıkıştırdıkça o sizden kaçamayacak ve size teslim olacak. Bir de hata kutusu çok önemli. Her zaman söylüyorum, LGS'de sınava girdiğinizde bazı soruları inanılmaz hatırlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ya ben bu soruyu çözmüştüm. Soruları mı çaldınız? Hayır. Nereden hatırlıyorsun? Çünkü soruyu çözerken hata yaptığınızda aklınızda kalıyor. Dolayısıyla hata yaptığınız sorular inanılmaz değerli. Eğer sınavda çıkma ihtimali olan bir soruysa, yani güzel bir soruysa o soruları saklayın arkadaşlar. O sorular sınavdan 1-2 ay önce bir kez daha üzerinden geçerek tekrar edeceğiniz sorular olacak. Ve o soruları tekrar ettiğinizde sınavda o soruları doğru yapacaksınız ve başarınız artacak. Dolayısıyla hata yaptığınız sorulara kızmak yerine, o sorulardan nefret etmek yerine o soruları kesip saklayın ve o soruları bir kez daha tekrar ettiğinizde de hayallerinizdeki liseleri kazanın. Bizler sizlere güveniyoruz. Sizler de kendinize inanın ve 2026 senesinde mükemmel başarıları elde edin arkadaşlar. Kendi efsanenizi yazmanız için yeni sene, yeni aylar, yeni çalışmalar sizleri bekliyor. Hadi bakalım, kolay gelsin.